Artık yemekler tadımda yenecek.
Tadım Yemek Salonu adına yarışır birbirinden leziz mevsim yemekleri, ızgara ve çorba çeşitleri, sabahları kahvaltı menüsüyle damaklarınıza tat katıyor.
Ayrıca deneyimli kadrosuyla düğün, sünnet ve hayır cemiyetlerinizi sağlıklı ve hijyenik bir ortamda hazırlayarak misafirlerinizi ağırlıyor.
Bülent ve Burak Mudar. Tadım Yemek Salonu, Paşaalanı Mahallesi, Özel Sevgi Hastanesi karşısında.
Şube, Yeni Sanayi ikinci ve üçüncü kapı arasında.
Fabrika, Toygar Mahallesi'nde.
Halk Eğitim Merkezlerinde yaz kursları başladı. Karesi Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven yaz kurslarının açıldığını söyledi. Canseven devam eden K P S S kurslarının yanı sıra Gençlik Spor İl Müdürlüğü ortaklığında çeşitli spor dallarında kurslar açıldığını söyledi.
Yaz kurslarımıza başladık. Yaz kurslarımıza başlamadan önce bir planlama yaptık. Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğümüzle bir proje geliştirdik. Yazın spor yapmayan öğrenci kalmasın, halkımız kalmasın diye onlarla ilgili bir çalışma başlattık. Hem Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğümüz hem de halk eğitimler olarak bizler kayıt aldık ve birlikte Muay Thai, Step Aerobik, halk oyunları, tekvando, voleybol, futbol, basketbol, oryantilik, atletizm, satranç, yüzme, masa tenisi, karate ve badminton kurslarını açtık. Onlar başladılar. Ayrıca e, merkezi sistem sınavlarına hazırlık kursu açtık. K P S S kursları açtık. Bu kurslarımıza da çok sayıda talep geldi. E, hem Altı Eylül Halk Eğitim Merkezi de kayıt aldı, e, hem Karesi Halk Eğitim olarak kayıt aldık ve yaklaşık on iki adet kursumuzda e, sınıfımız oluştu. Bunlara da başladık. Ayrıca yaz boyunca bilgisayar işletmenliği kurslarımız devam ediyor. Güreş yıldızlarla ilgili bir kurs açtık. E, ayrıca istenen dallarda halkımızın e, bize müracaat ettiği dallarda da e, yaz döneminde kurslar açmaya devam ediyoruz.
Canseven kurslara vatandaşların yoğun ilgi gösterdiğini belirterek diğer kurslar hakkında da bilgi verdi.
Okullar Hayat Olsun e, projemiz devam ediyor. Okullar Hayat Olsun'la ilgili şu ana kadar otuz dört tane kurs açtık. Spordan tutun işte ihtiyaç duyulan alanlarda. Ayrıca Okullar Hayat Olsun yaz etkinlikleri kursumuzda sekiz adet açtık. otuz dört adet de Okullar Hayat Olsun kursu açtık. E, bu manada Okullar Hayat Olsun projemize de yaz boyunca devam ediyoruz.